Merhaba sevgili arkadaşlarım. Bugünkü dersimizde koligatif özelliklerden bahsedeceğiz. Sevgili arkadaşlarım, bir çözeltide çözülmüş olan maddenin derişimine bağlı olarak değişen özelliklere koligatif özellikler diyoruz. Koligatif özellikleri kaynama noktası yükselmesi, donma noktası alçalması, buhar basıncı düşmesi, osmotik basınç gibi kısımlara ayırabiliriz. Ama biz bu sene 10. sınıflarda kaynama noktası yükselmesi ve donma noktası alçalmasından bahsedeceğiz. Çözeltilerin koligatif özellikleri birim hacimdeki tanecik sayısına bağlı olarak değişir. Çözünenin cinsine bağlı olarak değişmez. Hatta koligatif özellikleri şöyle tarif ederiz. Çözünen maddenin cinsine değil de derişimine bağlı olarak değişen özelliklere koligatif özellikler denir diyoruz kıymetli arkadaşlarım. Bunlardan bir tanesi kaynama noktası yükselmesi. Bir sıvıda uçucu olmayan bir katı madde çözünüyorsa oluşan çözeltinin kaynama noktası her zaman saf çözücünün kaynama noktasından daha yüksektir diyoruz. Saf çözücü ile çözeltinin kaynama noktası arasındaki farka da kaynama noktası yükselmesi diyoruz. Sevgili arkadaşlarım, grafikte görüyorsunuz. Bu ilk baştaki grafikte saf suyun donma noktası kaç? Kaynama noktası 100 derecede. İçerisine bir tuz atarsak doymamış tuzlu suyun donma noktası 100 dereceden daha yüksek bir derecede donmaya başlıyor. Bu grafiği daha yakından incelersek sevgili arkadaşlarım, şimdi kaynama A noktasında başlar. B noktasında devam eder, C noktasında da devam eder. Kaynama başladıktan sonra doymamış tuzlu su çözeltisinin ya da doymamış çözeltinin hem kaynar hem de sıcaklığı yükselir. Bu nasıl olur derseniz, kaynadığı zaman çözücü buharlaştığı için kalan çözelti daha derişik olur. Daha derişik olduğu için kaynama noktası daha da yükselir. Çözücü buharlaştı, daha derişik, daha derişik, sonsuza kadar bu gitmez. Öyle bir an gelir ki artık çözelti doyar. Doyduktan sonra da ne kadar buharlaşma olursa, ne kadar çözücü buharlaşırsa o kadar çözünen dibe çökmeye başlar. Ve bu böyle olunca da artık çözeltinin derişimi değişmez. Çözeltinin derişimi değişmeyince de kaynama noktası artık değişmez, sabit kalır diyoruz. Grafiğe baktığımız zaman A ile B noktasında çözeltinin doymamış olduğunu, kaynarken sıcaklığının yükseldiğini, B noktasına gelince artık çözeltinin doyduğunu ve kaynama noktasının sabit kaldığını ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Peki bu aralıkları biraz daha yakından incelersek A ve B arasında çözelti kaynar mı? Kaynar. Çözeltinin sıcaklığı artar. Sıcaklık arttığı için kinetik enerji artar mı? Artar. Potansiyel enerji artar mı? Hal değişimi, kaynama var, artar. Buhar basıncı, sevgili arkadaşlarım, aynı ortamda kaynayan maddelerin buhar basıncı açık hava basıncına eşittir. Ne demek bu? Kaynamanın tarifi şudur zaten. Bir madde kaynıyorsa onun buhar basıncı açık hava basıncına eşittir. İster doymuş olsun, ister doymamış olsun, isterse farklı bir madde olsun. Aynı ortamda kaynıyorlarsa bunların buhar basıncı atmosfer basıncına eşittir. Dolayısıyla AB noktasındaki atmosfer basıncı çözeltinin buhar basıncı ile BC arasındaki çözeltinin buhar basıncı aynıdır. İkisi de nedir? İkisinin de buhar basıncı 760'tır. Atmosfer basıncına eşittir diyoruz kıymetli arkadaşlarım. Buhar basıncı değişmez o yüzden. Bir diğeri sevgili arkadaşlarım, çözelti doymamıştır. AB arasında çözelti doymamıştır. Dolayısıyla çökme gözlenemez diyoruz. Devam edersek BC arasında sevgili arkadaşlarım, BC arasında çözelti kaynamaya devam eder. Ancak çözelti artık doymuştur. Çözeltinin sıcaklığı değişmez, sabittir. Görüyorsunuz artık şuradan. Kinetik enerji sıcaklık değişmediği için değişmez. Potansiyel enerji artar. Buhar basıncı aynı ortamda kaynayan maddelerin buhar basınçları eşittir dedik, değişmez. Ve çözelti doymuştur. Bu noktada ne gözlenir? Çökme gözlenir diyoruz kıymetli arkadaşlarım. Bir diğeri koligatif özelliklerden donma noktası alçalması. Sevgili arkadaşlarım, saf suda yabancı bir madde çözündüğünde saf sıvının derişimi azalacağından çözelti saf sıvıya göre daha zor katı hale geçer. Bu nedenle çözeltilerin donma noktası saf suya göre veya saf çözücüye göre daha düşük olur diyoruz kıymetli arkadaşlarım. Kaynama noktası yükselmesinde şundan bahsetmiştik. Bir sıvının içerisinde uçucu olmayan bir katı çözünürse kaynama noktası yükselir demiştik. Donma noktasında uçucu olsun olmasın bir sıvının içerisinde başka bir madde çözündüğü zaman donma noktası düşer diyoruz kıymetli arkadaşlarım. Çözeltinin donma noktasıyla saf çözücünün donma noktası arasındaki farka donma noktası alçalması diyoruz. Donma noktası düşmesi çözeltideki çözünen toplam tanecik sayısıyla orantılıdır. Ne kadar çok derişik olursa, ne kadar çok tanecik çözünürse donma noktası da o kadar düşer diyorum kıymetli arkadaşlarım. Bu grafiklerimizde ise ilk grafiğimizde görüyorsunuz saf suyun donması gösterilmiş. 0 derecede donuyor. Şimdi ikinci grafikte görüyorsunuz arkadaşlarım, A noktasında madde donmaya başlıyor. Doymamış çözelti donmaya başladığı zaman önce çözücüsü donar.
Ve geriye kalan çözelti daha derişik olur. Daha derişik olduğu için daha aşağılarda donmaya başlar. Donma noktası düşer. Çözücü dondu. Daha aşağılarda donmaya başladı. Donma noktası düştü. Peki bu sonsuza kadar gider mi? Gitmez. Öyle bir an gelir ki artık çözelti doymuş olur. BC aralığı dediğimiz bu aralıkta çözelti doymuş olur. Çözelti doyduktan sonra ne kadar çözücü buharlaşırsa veya ne kadar çözücü donarsa, donmadan bahsediyoruz, o kadar da çözünen dibe çöker ve çözeltinin derişimi değişmez. Çözeltinin derişimi değişmediği için de çözeltinin donma noktası değişmez diyoruz arkadaşlarım bu grafikte de. Devam edersem sevgili arkadaşlarım, biliyorsunuz denizler tuzludur, çözeltidir. Dolayısıyla çözelti olduğu için donma noktası oldukça düşüktür. Ama buna rağmen yine kutuplara doğru çok soğuklar olduğu zaman deniz yüzeyi donabilir arkadaşlar. Yine buzlanmaya karşı tuz atılması işte günümüzde başladı biliyorsunuz. Kış aylarında tuz atılır. Koligatif özelliklerden kaynaklanır. Bu suyun donma noktasını düşürür. Kış aylarında yine uçağın sevgili arkadaşlarım görüyorsunuz şeylerle alkolle yıkanması donma noktasını düşürmek için kullanılır. Yine araçlarda antifriz kullanılması arkadaşlar. Araçlardaki o soğutma suyunun donma noktasını düşürmek, böylece soğuklarda donmasını engellemek için yapılan işlemlerdir diyoruz. Sevgili arkadaşlarım, şöyle bir sorumuz olsa, aşağıda aynı ortamda 3 ayrı kapta bulunan su ve çözünen tuz miktarları verilmiş. Buna göre bir takım öncüller var. Bunları yorumlamamız isteniyor. Kaynama noktalarını karşılaştır diyor. Ben bunların derişimine bakayım kaynama noktasını karşılaştırmak için. Tuz bölü su oranına bakayım. Eğer tuz bölü su oranı büyük olanın kaynama noktası büyük olur. Derişimi fazla olur. Öyle değil mi? Tuz fazla, su az ise derişim fazla olur. Böyle değerlendirebiliriz. Peki birinci çözeltide tuz bölü suya bakarsam ne olacaktır? 40 bölü 60, o da eşittir 2 bölü 3. Derişimi böyle değerlendirebilirim. İkinci çözeltide 60 bölü 240, o da eşittir 1 bölü 4 olarak değerlendirebilirim. Şunu da 1 bölü 1 değerlendirebilirim. Gördüğüme göre, yani görüntüye göre üçüncü çözeltim en derişiktir 1 bölü 1'e göre. İkinci çözeltim ise en seyreltiktir. O zaman kaynama noktası üçüncü çözeltinin en yüksek olmalı. İkinci çözeltinin ise en düşük olmalı. Dolayısıyla birinci öncülüm doğrudur. İkinciye baktığım zaman donma noktası, bir şeyin derişimi ne kadar fazlaysa donma noktası o kadar düşüktür. Dolayısıyla üçüncü çözeltinin derişimi çok fazla olduğu için donma noktası en küçüktür. İkinci çözeltinin derişimi en az olduğu için donma noktası en yüksektir diyebilirim.
Burayı bir daha tekrar etmeme gerek yok sanırım. Çözeltilerin derişimi arttıkça donma noktası düşer. Üçüncü çözelti çok derişik olduğu için donma noktası en düşük. İkinci çözelti en seyreltik olduğu için donma noktası en yüksektedir diyoruz. Dolayısıyla bu öncülüm de doğrudur. Kütleleri, çözelti kütlelerini soruyor. Bunun kütlesi toplam 100, bunun kütlesi 300, bununki de 200 diyebilirim. O zaman en büyük 2'dir, en küçük 1'dir. Bu da doğrudur. Verilen öncüllerin tamamı doğru. Doğru cevabımız 1, 2 ve 3'tür kıymetli arkadaşlarım. Geldim şuraya. Bir X tuzunun saf suda çözülmesiyle elde edilen çözeltinin ısıtılmasına ait sıcaklık zaman grafiği yukarıda verilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyoruz. Doymamış tuzlu su 108 derecede kaynamaya başlar diyor. Gerçekten şurası kaynama noktasıdır. A, B, C diye kodlamıştık buraları hatırlarsanız. Dolayısıyla bu doğrudur. T1 ve T2 aralığında kinetik enerji artar. Efendim sıcaklık artar, kinetik enerji artar. Sıcaklık azalır, kinetik enerji azalır. Dolayısıyla T1 ve T2 arasında sıcaklık artmıştır. Kinetik enerji artar. Bu doğrudur. T2 ve T3 aralığında doymuş tuzlu su kaynar diyor arkadaşlar. Evet, burada çözeltimiz doymamıştı. Burada ise doymuştu ama kaynama buradan başlayıp buraya kadar devam etmişti. Dolayısıyla 3. öncülüm de doğru. Doğru cevabımız 1, 2, 3'tür diyoruz kıymetli arkadaşlarım. Devam edersem sevgili arkadaşlarım, burada yukarıda kapta bulunan çözeltinin donma noktası ile aynı basınçta aşağıda verilen çözeltilerin hangisinin donma noktası aynıdır diyor. Bunların donma noktasının aynı olması için derişimlerinin aynı olması gerekir diyorum kıymetli arkadaşlarım. %20'lik tuz çözeltisinin derişimi nedir? Basitçe şöyle yapabiliriz. Çözelti 100 gram ise bunun 80 gramı sudur. 20 gramı tuzdur. O zaman biraz önce yaptığım gibi tuz bölü su oranına bir bakayım, bunun nedir? Tuz bölü su oranı 20 bölü 80, o da eşittir 1 bölü 4. Aşağıdaki çözeltilerde de tuz bölü su oranı 1 bölü 4'ü görürsem bu ikisinin derişimi aynı, aynı sıcaklıkta kaynar, aynı sıcaklıkta donar diyebilirim. Şimdi şuna baktım arkadaşlarım. Bu 2'ye 6, o da eşittir. Bu 1 bölü 3. Bu olmadı. Bu 5'e 25. Bu da 1 bölü 5. Bu da olmadı. 1 bölü 4 lazım. Buna baktım. 3 bölü 18 sadeleştir. 1 bölü 6. Bu hiç olmadı. Şuna 1 1. 1 bölü 1 o da eşittir 1. Bu da olmadı değil mi arkadaşlarım? Peki şuna baktım arkadaşlar. Bu da 4 bölü 16 o da eşittir 1 bölü 4. Evet. E seçeneği benim aradığım seçenek oldu. Çözelti derişimi olarak 1 bölü 4'e karşılık geldi. Devam edersem arkadaşlarım. Bir başka sorum. Diyor ki Tuzlu suyun soğutulması sırasında sıcaklığın zamanla değişimi grafikte verilmiş. Buna göre öncüller var. Beraber yorumlayalım. Soruya geçmeden önce bu tuzlu suyun -3 derecede donmaya başladığını, 5 ve 8. saniyeler arasında çözeltinin doymadığını, donarken sıcaklığın azaldığını, 8. saniyeden sonra çözeltinin doyduğunu, artık sıcaklığın azalmadığını otomatik bir sefer söylüyorum. Bir kenara not ediyorum. Bu bilgiler ışığında öncüllere bakayım. Çözelti 5. dakikada donmaya başlar. Evet, 5. dakikada donmaya başlamış. Bu doğrudur. Çözelti ile aynı miktarda bulunan aynı ortam ve sıcaklıktaki saf su 5. dakikadan daha önce donmuştur. Evet, aynı ortamda aynı miktardaki saf su -3'ü beklemez. 0 derecede donmaya başlar. Dolayısıyla çözeltiden daha önce donmuştur. Bu da doğrudur. Çözeltinin 5. dakikadan sonra donma sıcaklığı düşmeye devam etmiştir. Evet, 5 ile 8 arasında 5'ten sonra düşmeye devam etmiştir. Bu da doğrudur. Doğru cevabımız 1, 2 ve 3'tür kıymetli arkadaşlarım. Bu bölümün son sorusu. Dibinde katısı olan doymuş bir çözeltiye aynı sıcaklıkta bir miktar su ekleniyormuş. Şimdi şöyle dibinde katısı olan bir çözeltimiz var. Şöyle katı olsun. Bu da bir çözeltimiz olsun şöyle. Evet, bir çözeltimiz var. Buna bir miktar su ekleniyormuş. Bir miktar su ekleniyormuş. Dipteki katı kütlesi, su eklediğimiz için katı kütlesinin bir kısmı ne yapacaktır? Çözünecektir. Dipteki katı kütlesi azalır. Sevgili arkadaşlarım, dibinde katısı olan çözelti doymuş çözeltidir. Doymuş çözeltiye siz su eklerseniz dibinde katısı olan, eklediğiniz su bu katıdan bir miktarında çözeceği için çözeltinin derişimi değişmez. Bunu şöyle değerlendirebilirsiniz. Bir kavanozun içerisinde şekeri çözdünüz, çözdünüz, çözdünüz. Dibinde artık şeker birikti. Ve o şerbetin bir tadına bakın. Daha sonra biraz su katın. Tekrar karıştırın. Sonra dibinde katısı yine olduğunu görün. Tekrar şerbetin tadına bakın. İki şerbet arasında bir fark, iki şerbetin tadı arasında şekerli ya da şekersiz noktasında bir fark olmadığını göreceksiniz. Demek istediğimiz şu. Eğer buna bir miktar su dökersen dibindeki katı tamamen çözünmezse o zaman bunun derişimi değişmez. Dolayısıyla da donma noktası değişmez efendim. Çözünenin kütlesi. Çözünenin kütlesi ne olur arkadaşlar burada? Dipteki katıyı çözeceği için su eklediğimiz zaman artacaktır. Bu da artar. Bize neyi soruyor? Azalır soruyor. Doğru cevabımız Adana'dır diyoruz. Ve böylece dersimizi tamamlıyoruz kıymetli arkadaşlarım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.